Evet, 3. Dünya Savaşı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. Almanya <clears throat> bu kadar yeter dedi ve artık topraklarını büyütmek istedi. Ve o çok sinirlendiği için de Almanya ilk önce başkenti düşmüş, savaştan yenilmiş olan Fransa'yı kontrolü altına aldı. Ve 2. Dünya Savaşı'nda yapamadığını yapmak istedi. Yani 2. Dünya Savaşı'nda yapamadıkları aklına geldi ve bunu yapmaya karar verdi. 2. Dünya Savaşı'nda yapamadığını. Şimdi Almanya İspanya sınırlarına tam 50 bin kişilik ordusunu dizdi ve saldırmaya başladı. İspanya ise Almanların geldiğini görünce hemen o tam 50 bin kişilik bir orduyu oraya gönderdi ve kendini koruma altına aldı. Almanlar ise bölgeye son model tanklarını sevk etti ve çok kötü bir şekilde bombalamaya başladı İspanya. İspanya da oraya tank getirdi ve onlar da bombaladı. Ancak <clears throat> Almanya savaş uçaklarını kaldırarak bombalamaya başladı. İspanya S-400'lerinin bu kısımda olmadığı için <clears throat> Madrid'den getiriyordu. Ancak Madrid'den gelene kadar tüm İspanyol tankları işleri bitmişti ve <clears throat> bir güzel Madrid'e kadar çektirdiler. Madrid'den gelen S-400'ler ise Almanlar ele geçirdi. Yağmalayarak. <clears throat> Sonra ise Almanya Portekiz'i de almayı düşündü ve savaş gemileriyle birlikte hep Portekiz kıyısına geldi. Buradan bu şekilde Portekiz kıyısına geldiler ve füzeler atmaya başladılar. Ancak Portekiz uçaklarını kaldırmayı denedi ancak Almanlar içine önceden S-400 koydukları için yani o uçaklar düşürdü. Sonra ise gemiler bombalamaya başladı Lizbon'u. Sonra Lizbon bombalanınca Portekiz mecburi olarak savaş gemilerini gönderdi. Ancak 10.000 kişilik dev savaş gemisi ordu su bombalayınca <clears throat> 5.000'i, yani 10.000 geminin 5.000'i Portekiz'e uğraşırken diğer 5.000'i Lizbon'a saldırıyordu. Ve Almanlar Lizbon'a asker indirince <clears throat> otomatikmen savaş kaybedeni olarak sayıldı. Ve bundan dolayı da İspanya diyorum, Portekiz geri çekildi. Sonra ise Türkiye ise bir yandan Balkanların bir kısmını ele geçirmişti. Almanlar ise bu düşmüş olan İtalya'yı da almak istedi ve askerlerini getirdi. Ve İtalya'da Almanların kontrolü eline geçti. Ancak Türkiye ile Almanya şu anda sınır sınıraydı. Almanya'nın müttefiki Polonya Almanya'ya dedi ki sıkıntı yok, biz Çekya ile birlikte hallederiz dedi ve Polonya ve Çekya askerlerini dizip hep Türklere saldırmaya başladı. Ancak bu onları saldırdığına pişman etti. Türkler daha güçlü oldukları için 100.000 kişilik devasa orduları ile birlikte 10.000 tankını getirip füzeler atmaya başladı. Bunun üzere askerleri geri çekildi. Polonya'nın ve füzeler atmaya başladı ve onları geri çektirdi. Ancak onlar da aynı şekilde yapınca Türkiye burada onları yine postaladı. Sonra ise tekrardan ordularını gönderdiler ve burada şiddetli kapışmalar oldu.
Buradaki durum ise İspanya biraz da olsa Almanya'yı az da olsa geri çektirdi. Yani az da olsa demeyeyim de İspanya Almanları şeyden attı topraklarından, ancak sağdan Portekiz'in ele geçirdiği Almanlar Portekiz'i ele geçirmişlikleri yerden saldırarak bu kısmını daha işgal etti. Sonra ise Almanlar son bir vuruş yaparak İspanya'yı tamamen kontrolü altına aldılar. Bunları şimdilik siliyorum. Şimdi birazdan. Biraz da konuşamadım ama yapacak bir şey yok. Alman, İspanyol. İspanya savaştan geri ve kaybetti bu savaşı. Sonra ise Türkiye Cumhuriyeti Polonya'yı tamamen işgal etti. İşgal etti. Ve burada bunlar olurken Rusya Federasyonu devreye girdi. Ve o da toprak almak istediğini belirtti ve dedi ki ben de Avrupa'ya saldırıyorum ve o da saldırmaya başladı. İlk önce Estonya'yı, Letonya'yı ve Litvanya'yı tamamen aldı. Belarus'u da aldı.
Ukrayna ise savaşa gireceğini belirterek Türkiye'ye saldırmaya başladı. Türkiye'de ordularını çevirince Avrupa'da Dünya Büyük Savaşı oldu. Birleşik Krallık bunu görünce Avrupa'dan toprak almak istedi. Ancak Almanlar daha çok Polonya'yı ve Çekya'yı koruma amaçlı Ruslara ve Türklere ve Ukraynalılara karşı ordusunu oraya gönderdi. Ve bunun üzerine Birleşik Krallık Almanya'dan toprak alabilmesi için savaş gemilerini indirdi ve onları Fransa'ya gönderdi. Ancak Fransa'ya gönderdiği yine pişman oldu çünkü orada adamlar vardı ve indirdiler. Burada bu savaşlar olurken Danimarka'da ele geçirildi. Ve sonra ise Suudi Arabistan savaşa gireceğini belirtti ve Türkiye'nin kontrolündeki Irak'a saldırmaya başladı. Ve Irak'ın bir kısmını tamamen aldı. Türkiye'nin aklında ise şöyle bir plan vardı. Ben Osmanlı'yı tekrar kurabilir miyim diye bir soru vardı. Ancak Türkiye burada saldırı geldiğini görünce tanklarını ve savaş uçaklarını kaldırarak Irak'ı tekrardan kontrolü altına aldı. Sonra ise Balkanlar cephesinde ise Türkiye Ukrayna'nın başkenti Ukrayna'nın başkenti Kiev'e kadar geldi. Alman orduları hiçbir şekilde Türkiye'ye fark etmedi ve Çekya'da ele geçirildi. Ardından Polonya düştü. Ardından Çekya'da gitti. Ruslar ve Türkler kavga etmek istemedikleri için Rusya Türkiye dedi ki hey Türkiye, birlikte olup Almanları yenelim mi dedi. Bunun üzerine bunu kabul edince Türkiye ve Rusya aynı anda Almanya'ya saldırmaya başladı. Rusya da tanklarını getirip Berlin'e saldırmaya başladı. Bunu gören Almanya hemen savaş uçaklarını kaldırarak tanklarını da oraya getirdi ve askerlerini gönderdi. Ve birkaç tam 5000 kişilik kalkan, pardon 10.000 kişilik kalkan savaş gemisi ordusu 5000'ini kaybetti ve diğer 5000 ise askerlerini indirerek gençler videomuz part 1 part 2 olarak da gelebilir. İngiltere'nin başkenti düşünce otomatikman savaş kaybeden olarak sayılan İngiltere Almanların kontrolüne girdi. İngiltere de üstüne üstünlük savaştan geri çekildi. Çünkü zaten toprakları gitti. Aa!